Ya da Mert Müldür var bizde değil mi mesela? Neden biz Mert Müldür'ü sağ bek oynuyoruz? Sağ bek oynayacak futbolcu mu Mert Müldür? Bir şey hayır.
Ya işte
Özellik olarak Fenerbahçe'nin sağ beki nasıl olması lazım abi?
abi bak. Bak kendi işini kendi göre bak.
Oynayamaz abi.
Ben hemen sana hemen analizini çıkartayım Serkan, izin verirsen, Levent abi sen de izin verirsen. Şimdi Kostić kendi işini kendi görebilen bir oyuncu.
Estağfurullah, buyur.
Yani topu aldığında dikine bam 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 gidebilir.
Aynen. Adam geçiyor, sağdan atıyor, soldan geçiyor.
Ancak Mert Müldür gibi oyuncular takım çok iyi pas yaparsa ve rakip alanı yaslanırsa, bizim takımımızdan bahsediyorum. Çok iyi pas yaparak gelirse Mert Müldür de gıdım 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 ileriye doğru gelecek bir oyuncudur.
Bizim Önder Turacı gibi.
Ancak ama topu ayağına alayım, dur önümdeki oyuncuya bir tane fake atıp dürteyim sonra keseyim.
Ama öyle özellik.
Bak böyle bir oyuncu değil.
Ama tamam ben de onu diyorum sana zaten.
Evet ha seni desteklemek için söylüyorum.
Bizim günümüzde öyle futbolcusu Fenerbahçe'de oynayamaz ya.
Yani izleyenler tam anlasın diye. Böyle bir oyuncu olmadığı için sen pas yapmadığın ve sıkıntılı geçen maçlarda Mert Müldür'den bir performans almazsın, alamazsın. Mümkün değil böyle bir şey.
Abi dün görmediniz mi abi ya?
Ya.